Şehrimize kazandırıldığını görüyoruz.
Şehircilik alanında altyapıdan kentsel dönüşüme, çevre projelerinden atık sistemlerine kadar pek çok alanda dokuz milyar üç yüz doksan altı milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Yeşil alanlarla, sosyal donatı mekanlarıyla, bisiklet yollarıyla, millet kıraathaneleriyle kentlerimizde nefes alma durakları oluşturuyoruz. Kayserili vatandaşlarımıza da üç millet bahçesi armağan ediyoruz. Şimdi de şehrin kalbindeki Sahabiye ve Seyrani bölgelerinde kentsel dönüşümü başlatıyoruz. Evleri dönüşüme giren vatandaşlarımızın mağdur edilmemesi için bu bölgemizde de dört yüz bin Türk lirası tutarında kira yardımı yapıyoruz. Her iki kentsel dönüşüm projesinin tamamlanan kısmında toplam yedi yüz doksan daire ve elli beş iş yerini hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Hayırlı olsun Kayseri, hayırlı olsun Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere programımızı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sevgili Kayserililer, kıymetli misafirler, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle bir kez daha selamlıyorum. Buradan Kayserimizin tüm ilçelerine, köylerine, hanelerine selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yaklaşık bir sene sonra tekrar Kayseri'de bulunmaktan, Kayserili kardeşlerimle hasret gidermekten memnuniyet duyuyorum. Kayserili kardeşlerime muhabbetleri, ahde vefaları, kadir şinaslıkları dolayısıyla teşekkürlerimi sunuyorum.
Şimdi de Sahabiye ve Seyrani kentsel dönüşüm projeleri kapsamında tamamlanan konutların ve sosyal donatıların resmi açılışlarını yapacağız. Kayseri kentsel dönüşüm projelerinin hem en eski hem en kapsamlı hem en başarılı örneklerinin hayata geçirildiği bir yerdir. Daha önce pek çok ilimiz olduğu gibi gecekondu kuşatması altında bulunan Kayseri, bugün ülkemizin en güzel şehircilik örneklerinden biri haline gelmiştir. TOKİ'nin ve belediyelerimizin başarılı çalışmaları, vatandaşımızın gönüllü desteği ve katkısıyla gecekondu bölgeleri örnek yerleşim alanları haline dönüştürülmüştür. Bugüne kadar şehrimizde yaklaşık yüz bin konutun dönüşümü gerçekleşmiştir. Adeta Kayseri'nin mahallelerinin önemli bir bölümü yıkılıp yeniden inşa edilmiştir. Sahabiye ve Seyrani kentsel dönüşüm projeleriyle bu çalışmaları bir adım daha ileriye taşıyoruz. Bu iki projeyle dokuz bin yeni konutu daha tüm yaşam alanlarıyla birlikte Kayseri'ye kazandırıyoruz. Bunlardan biri olan Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi beş yüz on bin metrekarelik bir alanda toplam beş bin sekiz yüz yirmi bağımsız bölümden oluşuyor. Proje üç bin sekiz yüzü konut ile bin altı yüz yirmisi iş yeri ve dört yüz çeşitli amaçlarla kullanılacak yapıdan müteşekkildir. Bugün projenin ilk etabını oluşturan altı yüz yirmi iki konut ve elli beş iş yeriyle kırk bin metrekare yeşil alanı ve dokuz yüz elli araçlık otoparkı hizmete açıyoruz. Kentsel dönüşüm projemizin her aşaması şeffaf, hakkaniyete uygun, uzlaşmayı esas alacak şekilde yürütülmüştür. Yeni haliyle bu bölgenin cazibesi artacak, dolayısıyla hak sahibi vatandaşlarımızın mülkleri değer kazanacaktır. Seyrani Kentsel Dönüşüm Projesi dört yüz kırk bin metrekare alanda üç bin dört yüz yetmiş iki konut ve iş yerini kapsıyor. Bugün yüz altmış sekiz konutluk ilk etapın açılışını yapıyoruz. Tüm bu konutların, işyerlerinin, yeşil alanların, diğer eserlerin şehrimize ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bu konutlarda hayatlarını sürdürecek vatandaşlarımıza Rabbimden huzur, sağlık ve afiyet dolu bir ömür temenni ediyorum.
Saygıdeğer kıymetli Kayserili hemşehrilerim, aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin üç yılında başlayan büyük bir atılım hız kesmeden devam ediyor. iki bin üç yılında özellikle Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız olarak ülkemiz genelinde altı bin kilometre olarak başlayan bölünmüş yol uzunluğumuzu yirmi yedi bin kilometreye uzatmıştık. Şu anda da Kayseri'de seksen üç kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu yine büyük bir atılımla altı yüz kırk kilometrelere uzattık. Karayollarının bakımından yine Kayseri'de devam eden on beş tane aktif projemiz var. İnşallah bunların bir an önce bitirilip Kayseri'nin ekonomisine, üretimine, istihdamına katkıda bulunmak üzere faaliyete geçirmek için bütün bir ekibimizle canla başla çalışıyoruz. Yine Kayseri için en önemli projelerden bir tanesi olan Anafartalar Tramvay Hattı projemizin de ihalesini yaptık. altı nokta sekiz kilometrelik hattımızda yakın bir zamanda inşallah çalışmalarımız başlayacak. Bu da Kayserilerin sabırsızlıkla beklediği önemli bir şehir içi bir raylı sistem ağının inşallah bir halkasını, şehir hastaneyi, otogarı ve yüksek hızlı tren garını birleştiren proje olarak Kayserilerin yaşamına, hayatına kazandıracağız. Yine hava yolunda da biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başladığımız büyük bir atılım hız kesmeden devam ediyor. yirmi altı olan havalimanı sayımızı elli altıya yükselterek hava yolunu halkın yolu yapmıştık. yirmi milyon yolculukları iki yüz on milyonlara çıkardığımız hava yolunda da inşallah Kayseri'ye yakışır bir havaalanı terminalinin ihalesini yaptık. Yakın bir zamanda da yer teslimini yapıp inşaatına başlayacağız. otuz yedi bin beş yüz metrekarelik bir yeni havalimanı terminaliyle inşallah Kayserileri buluşturacağız. Kayserilere yakışan bir havalimanı terminaliyle inşallah en kısa zamanda Kayseriler tanışacaklar. Önümüzdeki günlerde yeni havalimanı terminalinin inşaatına başlayıp iki yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Bittiğinde de beş milyon kapasiteli yeni havalimanı terminalimiz inşallah Kayseri'nin hizmetine sunacak. Bunun gibi devam eden pek çok projemiz var. Bütün ekibimizle birlikte inşallah Kayserilerin yaşamına değer katacak projelerle sizlerle yine birlikte olacağız. Ben sizlere bugün inşallah anahtar teslimi yapılacak projelerin herkese hayırlı uğurlu olmasını, güle güle oturmalarını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten Kayseri'de bulunmanın verdiği heyecanla, gururla buradaki yapılan çalışmaları yakından görmenin fırsatı bulmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Kayseri'de yapılan çalışmalar hepinizin malumları olduğu üzere çok ciddi, çok süratli bir gelişme kaydetti ve bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle ve tüm e, ilgili Arkadaşlarımızın katkılarıyla bugünlere geldik. Bugünlere gelmemizde, bu önemli başarıları elde etmemizde, bu gelişmeleri sağlamamızda emeği geçen herkesi büyük bir saygıyla, büyük bir sevgiyle, e, hürmetle e, kutluyorum. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonra da bu şekilde azimle, kararlılıkla çalışmak suretiyle inşallah Kayseri'yi layık olduğu yerlere taşıyacağız. Özellikle bu savunma sanayi konusunda altını çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, teşvikiyle, desteğiyle yüzde yetmişlere varan bu millilik ve yerlilik oranının siz değerli Kayserili hemşerilerimin de özel sektöründe katkılarıyla çok daha yüksek seviyelere çıkacağına bütün kalbime inanıyorum. İslam düşmanlığının, Türk düşmanlığının, ırkçılığın bu kadar arttığı bir dönemde güçlü olmak mecburiyetimiz var. Bunun için de savunma sanayinin ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hürmetler.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Pandemi dönemi olunca şartlar böyle dikkat etmeyi gerektiriyor. Dolayısıyla gönlümüzdeki arzu ettiğimiz doğrultudaki yaklaşım içerisinde program yapmamız söz konusu olmuyor. O açıdan sizleri sevgiyle, saygıyla selamlarken Kayserimizle ilgili yapılan çalışmaları, yapılacak çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu organizasyon Sahabiye kentsel dönüşümü ve Seyrani kentsel dönüşümü anahtar teslimi töreni olmakla birlikte bir bakıma Kayserimizde yapılanları, Kayserimizde yapılması gerekenleri de paylaşacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Çok değerli Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız aramızda. İnşallah onlar da Kayserimizle ilgili gerekli çalışmalar konusunda bilgiler arz edecektir. O açıdan ben her şeyden önce şehrimizi onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar hoş geldiniz diyor. İnşallah kendilerinin vereceği mesajların bizim için çok önem arz ettiğinin farkında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızla yol arkadaşı olmaktan, onunla birlikte çalışmaktan elbette ki onur duyuyoruz. Ekibine teşekkür ediyoruz. Bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Kayserimizin birlik, beraberlik ve dayanışma anlayışı içerisinde çalışmalar yapan bir şehir olduğunu bir kez daha ben buradan vurgulamak istiyorum. Kayserimiz tabii hayırseverleriyle ünlü. Kayserimiz makarrı evliya, makarrı ulema diye bilinir. Dolayısıyla veliler ve alimler şehri olan bu güzide şehrimizin elbette ki hepimiz kıymetini bilmekteyiz.
Belki dışarıdan gelenler açısından bir ön yargılı yaklaşım içerisinde Kayseri farklı değerlendirilebilir. Ama şehrimize gelip, şehrimizi tanıyıp, şehrimize yaşadıkları zaman hiç de öyle olmadığının da farkına varacaklardır. Ve nitekim kendileriyle görüştüğümüz, konuştuğumuz bu güzide şehrimizde her zaman olumlu sözlerle paylaşımda bulunup biz böyle bilmiyorduk şeklinde de ifadeler kullanırlar. Elbette Kayseri kendi kendine yeten, Kayseri bu süreç içerisinde etrafına da ışık saçan bir şehir. Bu anlayış içerisinde sekiz tane çevremizde ili ilgilendirmekte, adeta bir cazibe merkezi olarak o illerimize de tabii ki dayanışma içerisinde yardımcı olmakta, adeta ufuk saçmakta. Hemen yanı başımızda Nevşehir'imiz, Niğde'miz, Kırşehir'imiz, Yozgat'ımız, Sivas'ımız, Malatya'mız, Kahramanmaraş'ımız ve Adana'mız adeta Kayseri'mize bakan yüzleri ve ilçeleriyle tabii ki adeta Kayseri ile iç içe, Kayseri'nin bir parçası gibi algılanır. Bir Sivas'ımızın Gemereği, bir Yozgat'ımızın Boğazlıyan'ı, bir Nevşehir'imizin Ürgüp'ü, bir Malatya'mızın Darendesi, bir Kahramanmaraş'ımızın Göksu'nu, elbette ki bununla birlikte Adana'mızın Tufanbeyli'si gibi örnekler sayabiliriz. Değerli davetliler, Kayseri'de kentsel dönüşüm bağlamında yaptığımız çalışmaları hepiniz takip ediyorsunuz. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dörtten beri binlerce konutun dönüştüğü bu şehirde, imarlı uygulamaların yapıldığı bu güzel şehrimizde tabii ki son süreçte de kentsel dönüşüm çalışmalarıyla projelerimiz daha da hız kazanmış, ilgili bakanlıklarımızın destekleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla da güç kazanmıştır. İşte bu anlayış içerisinde kentsel dönüşümümüz hızlanmış ve adeta son süreçte yaptığımız çalışmalar vatandaşlarımız tarafından daha da bir memnuniyet kazanmıştır. O açıdan altyapısıyla, imarlaşma uygulamalarıyla, yeşil alanlarıyla adeta örnek bir şehir olan dört tane üniversitesiyle, üç tane organize sanayisi bir serbest bölgesiyle Sporun, turizmin, ticaretin, üretimin, gastronominin ve kültürel çalışmaların merkezi olmuştur. Seyyid Burhanettin'in şehri Kayseri, Mimar Sinan'ın şehri Kayseri, Murat Hatun'un, Gevherli Nesibe Sultan'ın şehri Kayseri. Adeta etrafını aydınlatan bu güzel şehrimiz, bu elbette ki tarihi geçmişiyle kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış değişik şekilde son süreçte de Koramaz Vadisi ile Sultan Sazlığı'yla da adeta hepimiz için cazibe merkezi olmuştur. bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik hemen yanı başımızdaki Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi ile aynı zamanda Keykubat'taki Millet Bahçesi ile bir milyon metrekarelik son dönemde yeşile, çevreye verdiği önemi göstermiştir. on altı tane belediye başkanı dayanışma içerisinde el ele gönül gönüle vermek suretiyle bereketin timsali olmuştur. İşte dayanışmanın getirdiği bu bereketi hep beraber yaşamakta, şehrimizle övünmekte, şehrimize sahip çıkmaktayız. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Değerli bakanımız konuşacaklar. Daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah aramızda olup onlar e, kürsüye teşrif edecekler. Ben tekrar buraya gelmeden önce yapılan ilk kongremizin hayırlı olmasını, Sayın Cumhurbaşkanımıza şehrimiz onurlandı, hoş onurlandırdılar, hoş geldiniz diyerek inşallah onları memnun bir şekilde şehrimizden uğurlayacağımızı belirtiyor. O bizleri seviyor, biz onu seviyoruz. İyi ki var diyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi de Hatice